Yine uyumadım, seni düşündüm. Hoş gör be sevdiğim, göresim geldi. Yastığım ıslandı, ne çok üşüdüm. Hoş gör be sevdiğim, göresim geldi. Boşa koy dolmuyor, aklım almıyor. Bu nasıl gecedir, sabah olmuyor. Gönlüme ektiğin çiçek solmuyor. Hoş gör be sevdiğim, göresim geldi. Bu kadar hasretle ben baş edemem. Yıkılsa sarayım, çıkıp gidemem. İsyanımı hoş gör, sensiz edemem. Hoş gör be sevdiğim, göresim geldi. Duvarlar susuyor, ben susuyorum. Acısın bağrıma taş basıyorum. Haberin yok ama çok küsüyorum. Hoş gör be sevdiğim, göresim geldi. Ben beni bilirim, bunu aşamam. Yoruldum, tükendim, artık koşamam. Bu kafayla bil ki fazla yaşamam. Hoş gör be sevdiğim, göresim geldi.